Evdekiler hep beraberiz. Zeynep, Emir, Ali, Emine, Murat bir aileyiz. Her anımız dolu eğlenceyle. Siz de gelin katılın neşemize.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz uyandık, kahvaltı hazırlıyorum şimdi mutfakta. Saat kaç? 12'ye geliyor. Valla bu sabah geç oldu. Çocuklar 10.30'da uyandı. Ali 11'de, Zeynep 10.30'da uyandı. Biz de 10'da uyandık. O yüzden geç kahvaltı olacak böyle. Radyomun şarjı bitmişti. Onu da buraya şarja taktım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Uzun zamandır ben krep yapmıyordum. Buraya da balla kendim geçen gün yoğurt mayaladım ya, onun kaymağını koydum üzerine. Böyle krebin içerisine sarsın yesin çocuklar. O kadar lezzetli ki kaymağı anlatamam size yani, böyle güzel. Şimdi 3 tane yaptım krep burada. Çayımı demledim. Siniyi hazırlayacağım. İçeride film açtım bir de çocuklara göre. Böyle güzel bir film. Orada kahvaltı, film keyfi yapacağız böyle bakalım. Şimdi kreplerimi yapıyorum böyle. Bayağı bol yaptım. Özledi çocuklar çünkü. Hafta içi de istiyorlar kahvaltıda ama hafta içi yapamıyorum. Yani niyeyse yapamıyorum. Eskiden yapıyordum da anca yetişiyor. Sonra ucu ucuna Zeynep'in saçı, onun busu derken şey yapamıyorum hafta içi kahvaltıda. Hafta sonu böyle aheste aheste tadını çıkara çıkara yesinler. Aceleye gelmesin. Şimdi böyle oluyor sert, sonra bunlar yumuşuyor. Üst üste koyuyorum ya burada. Burada yumuşuyorlar arkadaşlar. Öyle şey olduğuna bakmayın. Sert olduğuna bakmayın. Öyle birazcık burada hamurum daha var. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ne yaptı Zeynep biliyor musunuz? Bu iki kova oyuncağı döktü buraya, ayıklayacak bunları. Şöyle hepsini kategori kategori ayıracağız. Mesela unolar, legolar, bebekler, hepsini ayıracağız. Ben de dün akşam çamaşır asmıştım. Bir yandan onları katlarım şurada. Ha, şunları da göstereyim size. Bakın annemlerin dağ evine böyle iki tane battaniye aldım. Şeyden aldım, BİM'den. 80'e 2,20 böyle. Şimdi ara tatil olacak ya, gideceğiz o zaman yeni evlerine. Koltuğunun üstünü örtecekmiş annem. Bir tanesi böyle, bir tanesi de öyle. Lacivertli mavili. Birisi de böyle. Evet. Şöyle koyayım bunları. Şöyle şurada dursunlar. Ha, yer bulduk orada. <laughs> Ben bir de size burayı gösterecektim değil mi? Ben burayı ne yaptım gene? Burada koltuğumuz vardı ya, onu götürdüm en arka odaya koydum. Bakın şöyle de göstereyim. Şuraya koydum. Kaldırdım onu arkadaşlar. Şimdi Zeynep bunları ayıklarken ben de ne yapayım? Ne yapayım?
Sen de bana yardım.
Hem sana yardım edeyim hem de çamaşırlarımızı katlayalım bir yandan. Şuraları güzel toparlayalım, gelelim bakalım. Nasıl olacak? Öncesi hali, <laughs> sonrası hali. Değil mi kızım? Bir kutuya şöyle
Balığımı giydirdim.
oynadığı oyuncaklar. Bu unoları çok dağıtmışsın ama Zeynep ya. Sen de az değilsin var ya.
Dağıtmadım. Toplarken dağıldı.
Allah Allah. Hadi bize ana kız kolay gelsin. Sonra yine devam ederiz bakalım. Instagram'dan beni takip edenler biliyorlar arkadaşlar. Şu Nivell'in göz altı kapatıcısı o kadar güzel ki bak şu an açtım, açmadan önce kamerayı yani size şimdi böyle bir göz altlarımda böyle bir halkalar vardı. Bunda bir rahatsızlıktan dolayı şey yok. Yani böyle bundan böyle şey yapabiliyorsunuz. Hemen canlandırıyorsunuz. Yok ediyorsunuz. Sürüyorum vallahi ben.
Eğer ki rahatsız olan varsa böyle sürsünler. Tüm yüzüne fondöten uygulamaktansa, kapatıcılar uygulamaktan sadece böyle göz altınızı şu ürünle canlandırabiliyorsunuz. Ben bunları 3 al 1 öde kampanyasından almıştım. Bir tane BB krem ama o da harika. Rengi yazın sürdüğümde özellikle. Bir tane rimelini bir de bu kapatıcıyı almıştım. Böyle sürüyorum. Bak şimdi nasıl böyle canlandı gözlerim. Yani şey oldu. Göz altlarım çok halka halkaydı. Koyu renkli çünkü 3'te uyuyorum, 5'te kalkıyorum bir. Ondan sonra 7.30'da falan yatıyorum. Sonra bir saat gene 8.30'da kalkıyorum. Bu ara uykum felaket düzensiz. Anlatamam size. Ondan önce kaçta yattım? Gene 3'te yattım. 7.30'da kalktım. 9.30'da gene uyudum. 11'de kalktım. Düzensizliği görüyor musunuz? Ya bak şuralara da sürebilirsiniz. Şöyle şuralarda da böyle. Ya böbrek rahatsızlığından mı ne bir şeyden sebep oluyormuş ya böyle bunun gözaltı koyu. Ben bir eğitime katıldım da geçen Zoom'da. Orada söylediler. Yazdım, not aldım her şeyi deftere. Bir şey rahatsızlığından dolayı oluyor bu arkadaşlar böyle. Yorgunluktan benimkisi de şu an. Ama böyle hemen canlanıyorsunuz. Şimdi benim kargom geldi. Beni Instagram'dan takip etmek isteyenler de kuzugiller alt tire hesabımı takip edebilirler arkadaşlar. Bak anti-aging diyor, 50 faktörlü diyor, koruyucu, mineralli avokado yağı varmış. Kokusu da çok hoş. Ay, ha şuradan tamam. Aa, içindeyken çevirdim ben. Var ya, ilk defa şunu çeviriyorum. Şaka gibi. Gerçekten öyle bak, yazdan beri şey yapıyorum. Şöyle kapağı burası açılacak mı diye şey yaptım. Meğersem ucunu açıyormuşum. Ya daha yeni şey yaptım. Yani yeni evliyken çok makyaj yapardım. İşte böyle çok ilgiliydim. Hiç çıkmazdım. Göz makyajı bilmem ne. Murat da seviyordu. Ben de seviyordum. Hele evlenmeden önce daha şeydim. Ama gitgide azaldı. Böyle ufak tefek şeyler işte dokunuşlar yapıyoruz yani. Öyle gece yatmadan da Madakasol sürdüm böyle şu bölgeme. Bir yaktı, bir yaktı var ya. Anlatamam size ya. Böyle habire daldan dala daldan dala anlatıyorum bir şeyler ki. Benim şimdi kargom geldi arkadaşlar. En uygun fiyata alabileceğiniz kahve sayfasını daha önce size paylaşmıştım. Bilmiyorum alan var mı yok mu bilmiyorum ama bundan uygununu hiçbir yerde bulamazsınız. Varsa da yazın buraya. Şimdi iki paket kahvemiz geldi. Şöyle göstereyim. Kutuları da ne kadar tatlı değil mi? Bak üstündeki desen, Murat'ın yaptığı desenler. <laughs> <laughs> Yapmaya çalıştığı desenler. Arkadaşlar bu iki paketi kaça aldık biliyor musun? Tam 1000 TL'ye aldık. Ama dışarıda şunun bir tanesine verirsin. 1000 TL. Bu sefer öğütülmüş aldık. Ah, harika kokuyor ya. Anlatamam kokusunu. Bu kavrulmuş kahve Robusta Cherry. Dayanıklı çekirdek, zayıf aroma, üst seviye kafein, baskın sertlik diyor. Hemencecik Hindistan menşei. Hemencecik böyle şey yapıyorlar. Paketliyorlar. Hazırlayıp anında öğütülüyor. Tarihi o günün tarihi oluyor. Bu da Etiyopya'nın kahvesi. Bu da düşük asidik kakao ve kavruma göre floral tatlar barındırır. Espresso. Aa, çok güzel, çok güzel kokuyor. Ama bu ara böyle kafeine birazcık ara vermem gerekiyor. Yani fibroadenom, fibrokist bunları yaşayan kadınlar vardır büyük ihtimalle. Bunu tetikliyor. Kafein fazla tükettiğim zaman aşırı aşırı. Demet Akalın'ın ameliyat oldu ya bir şeyden. Aynı benim de öyle bir şey yani. Bu kafein tetikliyor onu, başka bir şeyler daha tetikliyor. Peynir ürünleri falan birazcık şey yapıyorum arkadaşlar. Yoksa çok kötü ağrılar çekiyorum. Aa, işte kaç gün, 3 güne bir içtim mesela. Öyle her gün artık böyle her gün 2 fincan 3 fincan içemiyorum ama çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Çok. Yani o derece. Dediğim gibi bunları sanal baharattan aldık. Linkini size bırakırım. Oradan alırsınız. Kendi paramızla aldık arkadaşlar. 1000 TL üzeri kargo ücretsiz oluyor. Eğer ki bir paket alırsam 500 TL böyle, ama ortak komşundan, arkadaşından, akrabandan, işte annenden vesaire vesaire istediğinden, iş arkadaşından ya da 2 kilo bana anca yeter, uzun zaman almam diyorsan kendin için böyle alabilirsin. Yani internet sitelerinde satılan en uygun kahve bu sitede arkadaşlar. Çünkü direkt üreticisi bunlar. Zaten çoğu markada buradan alıp kendi markasını basıp paketleme yapıyorlar. Öyle yani. Yazarım buraya. Merak edenler, isteyenler alabilirler. Şimdi ne yaparım? Böyle bir şeyler yapmak istiyorum, tatlı matlı da bakalım. Karar vereyim, sonra yine geliriz bakalım. Arkadaşlar geçenki elmalı kurabiyelerin tadına doyamadık. Çok çabuk bitti. Söyledim zaten sizlere de. Şimdi şöyle bu sefer rendelemedim. Elmaları böyle minik minik doğradım. Ondan sonra yine bir bardak şeker, tarçınla birlikte bir harç yaptım böyle. Çok güzel, çok lezzetli. Bu sefer bol yapacağım bakalım. Kurabiye hamurunu da böyle fazlaca yoğurdum.
Şimdi ben bunları hemen hızlıca şekillendireyim. Ondan sonra son halini paylaşırım. Geçen daha yeni 3-4 video önce çektiğim için şimdi tekrardan paylaşmayayım diyorum.
Salyangoz yapmak çok kolay. Acaba baba beni görmüş müdür? Kollarımı sıvamadım. Aa, öyle mi olacak aslında? Ben sadece yuvarlak olacak sandım.
Böyle de yapalım. Her şekil yapalım hadi bakalım.
Çok fazladan hamurumuz var mı?
Birlikte. Evet, dolu dolu.
Oo. Sen kelebek yapmayı bilir misin? <laughs> Aa!
Ne oldu?
Göstermemeye çalıştı ama gördüm. <laughs> Beni kimse kandıramaz. Çünkü ben...
Kül yutmazsın.
Evet. Çünkü benim adım Zeynep. Ben yiyeceğim ben bunu.
Arkadaşlar bakar mısınız Zeynep nasıl süsledi üzerine. Böyle bir de elmalı. Ne yaptık?
Neydi?
Pasta.
Pasta değil bunun.
Elmalı turta.
Hı, turta.
Evet, bir tane de böyle yapalım dedik.
Bir de burada da var.
Altına hamurunu yaptık. Üzerine harcı döktük. Üzerinde Zeynep böyle süsledi. Diğer tepsiyi çok ince yaptım. O yüzden bakın buraları iyice bisküvit gibi olmuş. Üzerine şimdi bunların pudra şekeri serpeceğim.
Olsun, güzel oldu.
Soğusunlar. Böyle yapmayayım dedim bu sefer de. Böyle yapalım dedik. Atalım bakalım fırına.
Ben atayım mı? O sırayı sen, ikincisini ben. Ya da son. Ya da orta.
Evet, ortadakileri sen serpersin.
Ama hepsini de dökme öyle. Bence çok ekleme.
İncecik istedi. Bakalım nasıl oldu.
Çok ekleme.
Bu sefer göreceğiz. Bunların üzerine hamur da konuluyor aslında da ben koymadım. Böyle yaptım direkt. Hamur rendeliyorsun, buzluğa atıyorsun ya da bir unla tereyağı karıştırıp kırıntısı atıyorsun. Al kızım gel. Ama ben yapmadım böyle. Pastayı da attık fırına, elmalı turtayı. Bu kurabiyeler. Böyle parmağınla böyle pıt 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 vur yandan kızım. Şu, tepsiye dokunma, sıcaktır. Heh, evet.
Kar yağıyor.
Evet.
Aferin. Öyle öyle gezdir. Bakalım altı nasıl olmuş. Evet, tam istediğimiz gibi altı da.
Tatsana.
Yok, hiç canım istemiyor şimdi ya. Ben zaten bunu yapıyorum. Hiç canım istemiyor. Yiyesim gelmiyor. <laughs> Şaka gibi. Geçenkinde de Murat tat diyor. Hiç mi merak etmiyorsun diyor. Bak ben böyle yapıyorum. İzle bak beni. Bak. Görüyor musun? Hiç uğraşmana değmiyor. Bak. Görüyor musun? Kar yağar gibi oluyor. Bak. Böyle parmakla vuruyorum sadece. Öyle hiç canım istemiyor dediğim gibi. Kutuya koyacağız şimdi bunları. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> O kadar mı güzel? Bayıldı. Aa, o kadar çok sevdi. Bunları da böyle borcama koyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burada doğa yazıyormuş gibi.
Evet aşkım.
8 çıkmış.
İncecik istedi. Bak incecik yaptım. Kıtır kıtır.
Ama olmadı. Kar yağmış her yere. <laughs>
Tamam.
Anne.
Hı.
İkisi de aynı olabiliyor.
Evet.
Şimdi mi yiyeceğiz?
Yok, şimdi değil kızım.
Yemekten sonra.
Hı hı. Hoppa.
Bu şekilde nasıl olmuş? Aç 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 aç. Aç, merak ediyorum çok.
Ta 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 tam.
Wow. Dur. Bu kısım kurabiye.
Hı hı. Çok güzel.
Kurabiye mi bu?
Harika olmuş.
Burada. Yanında da bir tane içecek.
Evet. Arkadaşlar elmalı turtamız fırından çıktı. İyice soğudu. Şimdi ben diğer kurabiyelerin hepsini kutulayıp buzdolabına kaldırdım. İlk önce bunu tüketiriz dedim. Bakar mısınız görüntüsüne? Çok güzel. Zeynep'im çok güzel süsledi üzerine. Şimdi üstüne pudra şekeri serpiyoruz. Şöyle elmalı turtamızı şöyle süsleyelim. Sonra dilimleyelim. Bakalım nasıl. Çayın kahvenin yanına müthiş.
Alabilir miyim artık?
Dur keseyim, vereceğim ben sana.
Neleri var?
Oh mon Dieu. Ne oldu?
Komik yüz yapıyorum Zeynep. Korktum.
Tadam. Evet, dilimini kestim arkadaşlar. O kadar güzel olmuş ki içi falan çok güzel pişmiş. Şimdi tadacağız bakalım. Diğerlerinden tattılar. Harika. Çok beğendi çocuklar. Bunu da tadalım bakalım. Diğer tarifim zaten aynı tarifle yaptım. Yani farklı bir tarif kullanmadım. O elmalı kurabiye paylaştığım tarifle yapabilirsiniz bunu da. Arkadaşlar evet, bugün akşam yemeğine ne yaptım? Tavuk çorbası yaptım. Hep yaptığım vardı ya. Limonlu, sarımsaklı, terbiyeli tavuk çorbası. Tarifi vermiştim daha önce. Bayağı battı her yer. Bir de böyle değişik bir pilav yaptım. Bu başbaşı bulgurundan almıştım ya. Havuç, soğan ve mısır koydum böyle. Tereyağı, zeytinyağı kavurdum. İşte zerdeçal ve karabiber koydum baharat olarak da. Böyle değişik bir pilav yapmak istedim ve yaptım. Şimdi çocukları da yıkadım ve giydirdim. Bu böyle ördüm saçlarını Zeynep'in. Evet.
What is this?
What is this? It is a bulgur mu? Ne Ali?
Rice.
Rice. Hadi bakalım, afiyet olsun. Çocuklar şimdi çorbalarını içiyor. Biraz da bulgur pilavı. Şuraya da sarımsaklı yoğurt yaptım. Pilava dökmek isterler diye. Onlar önden yesinler sonra.
Adı neydi?
O tavuk çorbası annem. Hadi şifa çorbası. Çocuklar önden yesin, biz şimdi yemeyeceğiz. Sonra yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun.
Hayır. Hayır.
Tek.
Neye?
Sandalye.
Anne ne söyle bana, sen benim takımımdasın. Ne olabilir?
Göz aşağı, göz indi, göz altı.
Buzdolabı.
Aferin.
Tabii tabii.
Aferin, Zeynep kazandı. Bu ne?
Kare.
Küpe, küpe. Kar mı var orada?
Ali'de sıra. Zeynep Ali'de sıra.
Hayır, bilebiliyoruz. Kuşburnu.
Evet.
Tam ne diyecektim bak.
<laughs> Ali ya.
Tut tut tut.
Uyku öncesi bilmece.
Sıra bende. Aa.
Hadi uyku saati.
Hayır.
E ama
Bir günde itiraz etmeyin be.
Hayır.
Bir güncük. Her akşam mı aynı?
Evet.
Anca alıyorsunuz uykunuzu.
Gel aç, gel aç.
Bir saat zaten yatağa atıyorum sizi, anca uyuyorsunuz.
Ya hak, bismillah. Uy.
Evet, çocuklar yattı. Ben de mutfağı temizledim, toparladım. Şu elmalı turta koydum Murat'la ikimize. Uyudu ikisi de. Şimdi bir çamaşır atacağım makineye arkadaşlar. Ondan sonra oturup videoyu düzenlerim yarın için. Sizlere YouTube'a yüklerim. Anca yapacağım. Videomu da artık burada sonlandırayım. Bulaşık makinem de çalışıyor orada. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.
Evdekiler hep beraberiz. Zeynep, Emir, Ali, Emine, Murat bir aileyiz. Her anımız dolu eğlenceyle. Siz de gelin katılın neşemize. Gün başlar kahvaltı sofrasında. Hep birlikte güleriz, şaka burada da. Zeynep'in esprisi, Emir Ali'nin dansı, Emine ve Murat'la dolu her anı.